Pazar günü Fransa'da parlamento seçimlerinin ikinci turu gerçekleşti ve sürpriz sonuçlar karşımıza çıktı. Sol koalisyon seçimi zaferle bitirirken ilk turda birinci olan aşırı sağ koalisyonu seçimi üçüncü sırada tamamladı. Macron'un liderliğindeki merkez koalisyonsa ikinci sırada yer aldı. Herhangi bir parti şu an için çoğunluğu elde edemediğinden aşırı borçlanmayla ilişkili politikalar yürütüleceği endişesi bir miktar dinmiş durumda. Ancak bunu dengeleyen negatif unsursa siyasi istikrarsızlığın bir süre daha devam edebileceği ihtimali oldu. Bu hafta takip edeceğimiz önemli başlıkların birçoğu A B D'de. Fed Başkanı Powell Senato'da konuşmalar gerçekleştirecek. Bu konuşmaların ilki Salı günü Senato Bankacılık Komitesi'nde, Çarşamba günü ise Finansal Hizmetler Komitesi'nde gerçekleşecek. Powell'ın sunumları genellikle konuşma öncesinde basına sızdırılıyor ve burada önemli olan Senato'da yapacağı konuşmalarda politika yapıcıların yönlendireceği sorular olacak. Burada özellikle de enflasyonun mevcut görünümü ve faiz politikası ile ilişkili zorlu sorular gelebileceği için konuşmalar yakından takip ediliyor olacak. Diğer önemli başlıksa Perşembe günü açıklanacak Haziran ayı enflasyonu. Geçtiğimiz hafta açıklanan istihdam verileri ardından enflasyonun Eylül ayındaki faiz indirim beklentilerini destekleyip desteklemeyeceği oldukça önemli olacak gibi görünüyor. Özellikle de bunun Powell'ın konuşmasıyla birleştirince enflasyonun daha da hassas bir başlık olması sürpriz olmayacaktır. Manşet enflasyonun üç nokta üçten üç nokta bire yavaşlaması beklenirken sorunlu çekirdek enflasyonun üç nokta dörtte sabit kalması bekleniyor. Özellikle çekirdek enflasyonda beklentinin dışında gerçekleşecek sonuçlar piyasa hassasiyeti nedeniyle Fed beklentilerini etkileyebilir. Bu nedenle hizmet enflasyonu özellikle yakından takip edilen kalemlerin başında yer alıyor. Bunun dışında da Çin tarafındaki enflasyon verileri yine takip ediliyor olacak. Burada enflasyonun önceki aya göre Haziran ayında yıllık bazda bir miktar daha iyimser yönde ilerleme kat etmesi bekleniyor. Finansal piyasalar için önemli bu dönemde siz değerli yatırımcılarımızın G C M Trader'ı aktif olarak kullanarak yatırımlarınızı yönetmenizi tavsiye ederiz. Zamanında doğru stratejilerle hareket etmek başarılı yatırımların anahtarıdır.